Merhaba Nisan. Nisan sana bir sürpriz. Sürpriz. Al bakalım.
Ben
Acaba o kocaman şeyin içinde ne var? Ne var acaba? Gerçek jelibon mu acaba o? Açılmıyor mu çünkü?
cemaatler açıyor.
Efendim?
Çöpleri
Evet, bantları var çünkü akıllım. Yeni aldığımız için tabii ki açılmaz. Onu açman lazım. Evet.
oraya koy.
Tam oraya koy. Çöpe atalım.
Anneciğim
Açılmadı mı? Açmana yardım edeyim mi? Hadi ver açayım.
anne bana söyleme.
Ama yardım et dedin. Ver de açayım.
Ben de ben.
İşte açtım.
Bakarım açayım.
Acaba ne var içinde? Oo! Kocaman bir jelibon. Aa, iki tane jelibon.
Hadi yiyelim bunu.
İki tane jelibon çıktı ya.
Açalım, açalım, açalım.
Bir tanesini aç, bir tanesini sonra yiyelim, tamam mı?
Açalım.
Nisan bir tanesini açalım. Anneciğim öyle çok fazla yiyemeyiz, tamam mı? Hadi ver açayım.
Anneciğim bak buna.
Bunu mu açayım?
Evet, ben bunu sonra.
Tamam, bunu açayım. Ayıcık varmış arkadaşlar.
Bunu da sonra.
Ondan sonra hemen açıyorum ben. Nisan'cığım açtım ben bunu, al bakalım. Bakın bir sürü jelibon var.
Koltuğa şimdi.
Efendim? Hayır, koltuğa dökme anneciğim. Koltuğumuz kirlenir.
Anneciğim, anne.
Koltuğumuz kirlenir.
Anneciğim, netleri sayacağım.
Tam renkleri sonra sayarız. Nisan lütfen. Koltuğumuz kirlenir.
Anneciğim, netleri sayacağım.
Ama bir şey diyeceğim. Koltuğumuz kirlenirse ben çok üzülürüm.
Anneciğim,
O zaman avucunu birazcık böyle al. Benim avucuma koy o zaman.
tamam, sonra.
Tamam o zaman hadi. Yeter. Hepsini koyma. Nisan ne yaptın? Tüm jelibonları döktün ama.
Anneciğim, bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz ya? Koltuğumuz kirlendi.
Yok, kirlenmedik anneciğim.
Tamam hadi ye onları.
Anne, netleri saymamız ama.
Tamam.
Biz ne dedik ama hiç olmuyor.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar.